Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle e, Murder Mystery yani katil kim oynuyoruz. Şu an biz tura başladık. İkimiz de innocentiz. Yan yana olmamıza rağmen kimse kimseye bakmayacak.
Hadi geçelim. O adama bak. İnşallah katil değilsindir çünkü burada bir kişi ölmüş. Kaç. Korkuyorum ben.
Ben bir sürü para topluyorum.
Topla topla. Aa.
Ben bilgisayarda oynuyorum arkadaşlar. Hamza yan yanayız Hamza'yla. Kim katil? Söyle bana.
Göremedim iyi. Dur bir bakayım. Hı, bak bu olabilir.
Kanatlı mı?
Hı hı. Kanatlı ya da aa şeyi buldum.
Lan kanatlı mı?
Dedektifi buldum. Hı hı.
Kanatlı mı?
Kanatlı olabilir.
Lan arkanda.
Dedektifi buldum ben bu arada.
Allah geliyor. Katil peşimden geliyor lan. Lan kaç.
Elinde, elinde kılıç yok lan. Aa var var. Katil o, katil o. Gösterdi kılıcını.
Ee, nereden? Lan çok.
Kaç kaç kaç. Ya öldürdü.
Ya ben arkadaşlar ben bunda ilk defa oynuyorum. Daha neyin ne olduğunu bilmiyorum.
Ben önceden oynadım arkadaşlar. Sağ altta görüyorsunuzdur zaten. yedi seviyeyim. Acaba kim kazanacak? Kaç kişi kalmış? Daha var ya. Şu dedektif. Öldürse o kanatlıyı. Ha dedek dedektif de kanatlıymış. O karın kası var. Ee. Arkadaşlar bu arada biz skinlerimizi parayla yaptırmadık yani. Parasız bedava şekilde yaptırdık. Skin almanın, bedava skin almanın videosu da gelebilir arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Daha kanalımıza abone olup like atmaya atarsanız daha çok videolar gelecek.
Bu ne? Guns öyle bir şey yazıyor orada ya. Acaba hırsız gelip paraları soymaya mı çalışacak? Katil. Katil ne yapıyor? Vazonun içine saklanmış adam ya. Bence bu oyun bitmeyecek. Ha bitti. Ha bitmedi. Bitti.
Bitti Victory.
Victory kazandık. Ee.
Hmm.
Murder kaybetti.
Şerif.
Adam iki bin on sekiz seviye mi? Hayır.
Shop'a girelim.
Süper Yavuz.
Abi benim altınım çok az diye. Şu bin liralıktan açabilirsem açacağım. Veri veriyor. İnşallah beni katil yapar. Da şunu öldürürüm. Bak şu Muşrafe Cihat bin dört yüz yedi var ya, onu öldürürüm katil. Bu ne, Twitter mı?
Hamza bana bakma. Aa, arkanı falan dönüyor.
Twitter.
Bana bakma sen.
Tamam. Bakmıyorum zaten. Adam oturmuş. Ben dans edeceğim. Bak. Dansıma bak.
Dans edeceğim. Dans dans.
Bay bay.
Bana bana.
Ah başlıyor tur.
Bakma bana.
Ama ben bakmam. Innocent.
Ben de innocent.
Ben sana inanmıyorum. Kaçtı katil olma şansı?
Bilmiyorum ki nerede yazıyor bilmiyorum.
Aşağısında dört, üç, iki, onun aşağısında yazıyor.
Hmm.
Kaç?
Yüzde yedi.
Benimki deydi. Ben dans edeceğim katil beni öldürene kadar.
Arkadaşlar yorumlara bundan sonraki videoda hangi oyunları oynayacağımızı da yazabilirsiniz.
Evet arkadaş. Ha ben asansöre bindim. Ee,
Aa, burada bir şey biniliyor lan.
aa burada kapa, kapak açma, kapat kap, kapatma diye bir şey var. Şöyle, şöyle kapatayım, içine gireyim.
Kapat kapat.
Bak ben bir şeyin içindeyim. Burada bekleyeceğim. Katil beni öldüremez. <laughs> Gel, gelsene yanıma sen de.
Gelemiyorum, kapı kapalı. Aa, açıldı. Ben burada para kasılacağım ya.
Anam. Anam. Dedektif beni vurmaya çalışıyor. Ne buraya? Dedektif beni vurmaya çalışıyor. Birinin üzerine kapıyı kapattım ya. Kaçtı içeride. Dedektif ben katil değilim, beni vurma. Kim vuruyor lan dedektif? Öldüreceğim, ben katilim. Şaka yaptım. Dedektif. Vur beni.
Lan dedektife bak.
Ben, ben dedektiften uzak duracağım.
Arkadaşlar bu arada dışarıda yağmur yağıyor. Eğer bir ses geliyorsa gök gürültüsü.
Yüzüm gözükmüyormuş ya karşı tarafta. Hmm. Katil hadi kimsen öldür herkesi. Buradan dur ben bunu çalıştırayım. Burada çalıştırma yeri vardı herhalde. Varmış şurada.
Ben çalıştırdım onu.
Çalıştırayım mı? E, ne yap? Ne oluyor ki çalıştırınca? Bir yere mi gidiyorsun?
İçindeyim. Aa bak gözüküyorum ben orada.
<laughs> İçinde mi kaldın?
Lan içinde kaldım lan, çıkar beni. İçinde kaldım. Aha. Lan. Of. Hamza kaçıyor.
<laughs> Katil.
Hamza kaçıyor. Hamza kaçıyor. Hamza kaçıyor.
Kız o katil.
Ya sen beni yakalayamazsın ki.
Shop'ta acaba neler satılıyor ya? Daha ucuz bir şey yok mu? Hepsi bin lira.
Hayır. Lan.
Power.
Ya katille aynı asansöre giriyordum lan.
Inventor. Envanterimde bir şey yok benim. Ah, bir kim kazandı lan? Katil mi? Hadi. Ben harita seçmeye gidiyorum. Dur haritalar gelsin. Çok fena gürültüyor. Hı, geldi haritalar. Hı, bunu biliyorum. Burada saklama yeri var. O yüzden ben bunu seçeceğim. Harita seçme yerinde sadece ben varım. O yüzden benim seçtiğim olacak.
Hı, ben de geldim.
Gel bunu seç.
At kafa.
Adam ismi az kafa.
Hmm, at kafa yedi yüz kırk bir.
Aç kafa, aç kafa.
Bakma bana.
Tamam sen de bana bakma.
Bakma.
Çüş. Şey senin şansın kaçtı, murder olma şansı.
Benim on yedi.
Benimki de. Oldun mu?
Bence oldu.
Ben innocent.
Ben on yedi olmasına rağmen olmadım ya.
innocent. Bak ben burada saklama yeri buldum. Ana.
Koş lan. Biliyordum olduğunu.
Bakmadın değil mi?
Baktım.
Ya niye bakıyorsun?
Ya üf. Ba ya şey.
Bakmanın öcünü aldım ama.
Hmm.
Bak bende adım izleri gözüküyor adamlar.
Sen direkt sorunca otomatikman baktım ya, bilerek değil.
İşte bakmanın suçu bu. Bu ne lan? Kılıcı fırlatıyor mu? Yok. Sallıyor herhalde kılıcı. Kılıçla durmuyor mu ya? Adamlar iyi.
Arkadaşlar bundan sonra bir tur daha atıp videoyu bitirelim. Çok uzun olmasın.
Aynen. Adamlar nerede? Göster söylesene bana yerlerini.
Nereden izliyoruz?
Gözden oynayacağım ben. Hı.
Nereden izliyoruz ha?
Şu, şu gözlüğe tıkla soldaki.
Ha, spectate yazıyor zaten. Seni izliyorum. Adamın biri şu beni e, ortada hani benim sıkıştığım yer vardı ya.
Selam.
Benim sıkıştığım bir yer vardı ya.
Aa silah adamdaymış. Hmm.
Hamza, benim sıkıştığım bir yer vardı ya aşağıda.
Dur.
Aa, onun içinde borunun.
Fırlatamıyor muyuz? Neredesin? Gözden oynamak ne zormuş ya. Gözden oynamayacağım ben. Buranın alt arkasına mı saklan? Artık herkes benim katil olduğumu biliyor. O yüzden bıçakla gezeceğim.
Hamza benim sıkıştığım yerde adam.
Ben nerede? O yeri bulabilirsem iyi.
He aşağıda aşağıda aşağıda.
Aynen. Şu bir. Gel lan buraya.
Hmm, ben bunu diyordum sana yarım saattir.
Ha, tırmanıyor bu araya. Son kişi nerede?
Son kişi ha işte o, o bölümlerde.
Nerede?
Hmm. Ha, o şeyin üst katında Hamza. Aha ama silah onda. Yuh.
Adam arkasına bakıyormuş ya meğerse. Ama katil oldum, iyiymiş. Arkadaşlar birkaç tur daha atıp bitireceğiz videoyu.
Hamza sakın bakma bana.
Ama bakma. Bana bakmaz.
Ben sana orada yanlışlıkla baktım Allah. Ben dans edeceğim.
Gel karakter seç.
Bana ver. Bam. Babara biri bam.
Niye çok garip danslar var? Ben şu at, at kafanı seçtiğini seç. İngilizceymiş. Türk, Türktür lan bu Türk.
Adamın üstü Coca-Cola'lı lan.
Hangi adam? Ha, o, o, o dedektifti. A F K'ydı o dedektifken. Ben onu öldürdüm. Roblox atban.
Fıtık fıtık fıtık.
Gök çok gök gürüldüyor arkadaşlar, çok fena.
Tipe bak. Tipe bak Allah'ın. Allah'ın aşkına tipe bak.
Bakın ben hızlıymışım lan.
Ben map seçmeye gidiyorum, gidebilirsem. Gidemedim. Bakma Hamza sakın bana, yirmi yüzde yirmi katil.
Ama sen de bakma.
Sakın bana bakma oley.
Ben innocent. Arkadaşlar da görüyordur zaten.
Sen katil olma şansın kaçtı?
Yüzde beş senin.
Yüzde yirmi idi lan benim.
Bu sen katilsindir o zaman.
At kafa.
Keşke var dedektif olaydım. İlk seni öldürdüm. Şansa bak. Öldürme öldürme ne olursun.
Geber. Geber.
Biliyordum senin olduğunu.
Geber. Geber. Geber değil.
Ya öldürdü beni. İzleyelim o.
Geber.
Oha adama bak nerede? As bak Aslı Prenses şurada.
Adam acaba gördü mü?
Aa, sen yanına geçtin. Geri git geri git.
Tamam gidiyorum.
O, o çimenlerin içinde Aslı, Aslı Prenses. Bak.
İçinde mi? İşte bu.
Ha bak Coca-Cola'lı. Coca-Cola'lıyı öldür.
Harbi görmemiştim ben orada.
Coca-Cola'lı. Nerede olduğunu bilmiyorum o yüzden.
Geber. Sen de git. Başka biri var mı? Başka biri var mı? İşte.
Bunun skin'i çok <laughs> berbat.
Geber. Oy. Silah bundaymış.
Hmm, ben alırdım.
Hamza adamların yerini söylesene bana.
Bir gezi... Aa, bir tane şey çiçekliğin içine girdi adam. Çıktı oradan. Böyle aha gördüm. A, arkandaki orada merdivenlerden çık çık.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Orada bekliyor. Aşağı atladı adam. Aşağı atladı. Havuzun orada. Seni öldürdüğün havuzun. Coca-Cola diyor. A F K bekleyip duruyor.
Nerede?
Bir odada. Orada.
Ha, orada.
Böyle odalarda değildir. Bir şöyle genişletip de bakayım. Gözükmüyormuş böyle.
Para topluyorum. Lan bir dakika kaldı. Nerede adamlar?
Ya bir tane odada da Coca-Cola'nın. Aa bak biri tezgahların üzerinde bu var. Ay, atladı aşağı geziniyor. Aa, havuzun oraya atlayacak. Hayır atlamadı. Aha asansöründen atladı. Ha Aha havuzun orada arkanda. Asansörün orada.
Geber. Lan geber. Geber. Geber abi. Ne olur geber.
Kaçıyor. Ve aha adam silah aldı.
Vuruyorum.
Silah aldı adam. Adam silahı aldı.
Geber. Yuh ya.
Bu adam iyi oynuyor ya.
Aynen. Arkadaşlar burada bitsin. Ee, çok biraz çok oynadık. Ee, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.